İyi akşamlar sevgili seyirciler. Sizin kanalınıza Beyaz TV'ye, Beyaz Futbol'a hoş geldiniz. Sizin programınıza bu akşam yine konuşulacak çok şey var. Bir cumartesi klasiği Sinan Engin'le karşınızdayız. 28. hafta karşılaşmaları oynanıyor. 28. haftada günün en çok merak edilen karşılaşması, Perşembe sabahından beri konuşulan, özellikle Sayın Başkan Fikret Orman'ın açıklamalarından sonra merak konusu olan, daha da merak konusu olan Göztepe mücadelesinde Beşiktaş 5-1 kazandı. Bu maçı masaya yatıracağız. Fenerbahçe'de başkanlık seçimini konuşacağız. Haziran ayı yaklaşıyor. 2 ve 3 Haziran Fenerbahçe için, Fenerbahçe tarihi açısından gerçekten çok önemli. Galatasaray'da pazartesi günü oynanacak Gençler Birliği maçı, Fenerbahçe'nin yarınki Osmanlıspor maçı ve konuşulacak çok konu var. Yardımcım Onur Yıldız'la beraber ve ekibimle hazırladığım akışta şu ana kadar önümde tam 43 madde var. Kağıtlarınızı, kalemlerinizi, tabletlerinizi, telefonlarınızı ayarlayınız lütfen. Çünkü Twitter'da bugün etiketimiz Beyaz Futbol İzlerim. Beyaz Futbol İzlerim etiketini Serkan Dündaroğlu'ndan, yönetmenimden rica edeceğim. Bize olumlu, olumsuz yorumlarınızı rica ediyoruz sevgili seyirciler. Her türlü yorumunuzu ekranın altından yayın boyunca bu akşam da yine geçeceğiz. Ve tabii ki bir klasik haline geldi. Beyaz Futbol tarihinde Türk televizyonlarına konu olan bizi izlerken fotoğrafınızı çekin ve yayınlayın şeklinde, yayınlayalım şeklindeki ifadelerimizi bu akşam da tekrar ediyoruz. Ve gerçekten de son derece önemli bir akşam yaşadığımızı altını çizelim. İstanbul Boğazı bugün çok büyük bir facia atlattı. Beterin beteri olur derler ya, beterin beteri vardır derler ya, yine de geçmiş olsun diyelim ve bu cümleyle beraber reklama gidiyoruz. Beyaz Futbol İzlerim etiketiyle bizlere yazıyorsunuz. Sonrasında dönüyoruz. Reklamlardan sonra çok uzun bir gece olacak, bizden ayrılmayınız. Sevgili seyirciler, Türkiye'nin efsane isimlerinden Sinan Engin'le karşınızdayız. Bu akşam yine yüzü gülüyor Sinan Engin'in.
Estağfurullah.
Beşiktaş'ın 5-1'lik galibiyeti ama her zaman olduğu gibi söylüyoruz. Konu ne olursa olsun, şartlar ne olursa olsun tarafsız, objektif, ilkeli yayıncılığımızdan hiçbir zaman taviz vermiyoruz. İstanbul'a bir kez daha geçmiş olsun diyelim. Nasıl bir kazaydı değil mi ya o?
Ya böyle bir şey bizim Seyfettin biliyorsun, Uskumru Seyfettin'i Allah korumuş.
Allah korusun ya. Evet ya, o balıkçıyı, o uskumruyu.
Tabii onun bizim Seyfettin'in tabii dükkanı tam yanından teğet Allah korumuş.
İnanılmaz ya.
Düşün bir şey falan, petrol falan tankeri mankeri falan filan olsa Allah korusun.
Fena bir şey ya. Ben hani tanker kazası falan deyince hani böyle Boğaz'da ufak çaplı kazalar derler ya Sinan abi.
Acayip ya.
Sonra görüntüyü görünce
Dümen kilitlenmiş. Şimdi
çok kötü oldum. Sinan abi, klasik bir soru sorarak başlayabilir miyim?
Manşetin nedir?
Manşet. Evet, ne bileyim, Talisca diyebilirsin Ertem ya. Başka bir şey söyleme.
Bak ne yapayım biliyor musun? Ligin ikinci yarısından itibaren özellikle hep böyle başlıyorum Beşiktaş'la ilgili.
Talisca. Talisca. Talisca.
Sinan abi manşetin nedir dediğim zaman hep Talisca diyorsun. Yok, başka bir şey de yok zaten.
Geçen hafta ne demiştik? 20-25 varsa ver, git borç al. Nereden istiyorsan al sevgili başkan. Borç al, bir yerden bir şey al, kredi al.
Bunu yazın. <laughs> Borç al, kredi al.
Vallahi bak sevgili başkan Fikret Orman. Kredi al. Bir şey yani hakikaten ucuz krediler vardır şimdi. O kredilerden al. Krediyi yavaş yavaş faizini öderken zaten bu arada onu sen 40-50'ye falan da çakarsın birisine. Yani çünkü bakıyorsun Cenk Tosun'a bakıyorsun. Yani zaten bir Türk oyuncuyu bu fiyatlara satmak o kadar kolay değil. Yani ilk defa büyük rakama Arda'yı değil mi? 12 milyonu Atletico Madrid'e. Ondan da şeyi yoktu. Sonra Cenk gitti. Cenk Tosun.
Evet.
Bu özellikle bak ben bunu zaten ilk anlaştıkları zaman sevgili Umut bana dedi ki abi dedi Benfica'nın amacı dedi bunu 40'a 50'ye falan dedi Avrupa'ya satmak dedi. Yani Porto işte. Porto muydu? Porto değil mi?
Porto. Evet.
Porto'nun oyuncusu değil mi? Porto'nun oyuncusu.
Evet.
Bunun dedi amacı dedi bu fiyatlara satmak dedi. Zaten Porto'nun işi bu dedi.
Evet.
Dolayısıyla ben de diyorum ki sevgili başkan kredi mredi bir şeyden bir yerden bul parayı al bunu birebir kazanırsın. En kötü birebir kazanırsın. Müthiş bir futbolcu. Yalnız ben bugün başka bir oyuncu da beni saat 4'te etkiledi biliyor musun Ertem? Vallahi küçük Messi, Trabzonlu Laz Messi ya.
Abdülkadir. Abdüş.
Abdülkadir.
Trabzon'da ona Abdüş diyorlar.
Vallahi Burak da ona himayesini almış. Hakikaten Messi gibiydi bugün ya. Böyle bir şey var mı ya?
Maşallah, Allah nazardan esirgesin.
Maşallah Allah nazardan saklasın. Belli o. Oğlum o annene söyle ona sana bol bol böyle kuymak yedirsin. Tamam mı? <laughs> Kuymak yedirsin, bol bol kuvvetlen. Bu temponu.
Bizim Erşan var orada balıkçı. Sana da aşıklar, çok seviyorlar.
Erşan mı? Evet.
Erşan, o da, onlar da bol bol yediriyorlar orada zaten.
Bol bol kuymağını ye. Kuymak ye bol bol. Kara lahana, mara lahana, kurba kuvvetlen. Hamsi de o fosfordur. Bol bol hamsi de ye, kuvvetlen bu bacaklarını tutamazlar seni. Acayipti bugün ya. Her yerden gidiyor, buradan gidiyor, buradan gidiyor bana. Allah nazardan saklasın. Abdülkadir böyle devam ederse çok büyük oyuncu olacak. Bak dünya çapında oyuncu bizim bu Cengiz gibi bu da gidecek yurt dışında, bu da oynayacak oralarda. Böyle işler yapacak. Bak inan diyorum sana.
Ki inşallah, inşallah.
Yapar. Arda'nın Atletico Madrid'deki performansı gibi. Aynı şekilde şimdi şu an Cengiz'in performansı gibi. Çok etkilendim.
Çok komik bir şey söyleyeyim mi?
Söyle Ertem.
Gelen tweet var.
Ne geldi?
Çok güzel bir tweet atmış birisi de.
Ne demiş?
Bir de objektif.
Bunu kapatayım mı açayım mı?
Böyle çok güzel.
Böyle mi iyi ya?
Evet. Bir de objektif, tarafsız, ilkeliyim diyorsun.
Ne biçim adamsınız? Fenerbahçe'den bahsetmiyorsunuz. Kaç dakika oldu?
Bak şimdi. Arkadaşlar şimdi siz bakın bir şey söyleyeceğim size.
<laughs> Kaç dakika oldu?
Yazıyorsunuz. Bugün cumartesi Beşiktaş'ın maçı var. Pazartesi günü Beşiktaş'ın bizde B'si bile geçmiyor cumartesi oynandığı zaman.
Aynen öyle.
Yani hep öyledir. Ama hep bakıyorsunuz yok Beşiktaş TV falan. Yani hakikaten gırgır mı yapıyorsunuz bilmiyorum.
Ama sebep bunlar. Sebep bunlar, burada oturanlar. Şu karşında oturanlar.
Ya zaten Ahmet Çakar, Ahmet Çakar.
Ahmet Çakar'la Abdülkerim abi.
Yine atıyor tuhaf tuhaf tweetler.
Onlar.
Yarın Fenerbahçe'nin maçı var. Pazartesi Galatasaray maçı var. Beşiktaş burada bir yarım saat falan konuşuyor. Ondan sonra gündem yoğun.
Evet, her yere düştü.
Bakıyorsun.
Sinan Engin, Fikret Başkan, borç al, harç al. Bu Talisca'nın tapusunu al. Sen zaten onu sonra 40-50'ye satarsın.
Zaten yani pazar olan bir oyuncu bu. Opsiyon <clears throat> Beşiktaş'taysa var 21'i. Al 40'a 50'ye.
Bol bol tweet ve fotoğraf.
Bakın 40'a 50'ye çakarsın. Ertemciğim 40'a 50'ye çakarsın.
Aynen öyle. Bence de öyle.
Allah nazardan saklasın. Onu da Trabzon'da tabii yarın kongresi var. Trabzon kongresine de Ahmet Ağaoğlu'na da başarılar diliyorum.
Allah yardımcıları olsun.
Tebrik ediyorum. Elini değil kafasını taşın altına soktu. Trabzon'un bu zor gününde Trabzon'a sahip çıktı. Deneyimlidir, futbol adamıdır, iyi bir yöneticidir. Bizim arkadaşımızdır, dostumuzdur. Sevgili Ahmet Ağaoğlu'na da ve listesine de ve Trabzon'a da buradan tekrar başarılar. Allah mahcup etmesin diyoruz Ertemciğim.
Sinan abi sana bir soru.
Buyur Ertem.
Beşiktaş gruptan çıkamasaydı Şampiyonlar Ligi'nde, Bayern Münih maçlarını oynamasaydı, şu anda bir 3 ya da artı 4 puanı daha olur muydu senin mantığına göre?
Ne, Beşiktaş Avrupa'da oynamasaydı şu an ligde, bakın şu an ligde 6-7 puan önde olurdu Ertem.
6-7 puan önde olur.
Tabi bak kaybetti puanlara bakın Beşiktaş'ın. Abi Beşiktaş takımı, hep ben bunu söylüyorum. Şimdi Beşiktaş Bayern Münih'ten 5-7 10 kişi kaldı.
Doğru.
Roma az buz bir takım mı?
Ne diyorsun abi?
He? Barcelona'dan kaç yedi? 4.
4.
4 yedi. 11-11 oynadı.
Manchester City Liverpool'dan 3-7.
O ayrı. 11-11 oynandı. Yani benim kafamdaki, benim düşüncemdeki Beşiktaş ama oynayan Beşiktaş. Bakın iyi oynayan, bir de rakip de oynayacak.
Hı hı.
Şimdi hep Beşiktaş'la ilgili şunu söylüyorum. Beşiktaş'ı çok iyi analiz etmişler. Buraya geldi, Akhisar geldi, işte Alanya geldi. Ne yapıyorlar? Kapanıyorlar.
Doğru.
Beşiktaş çok zorlanıyor.
Doğru.
Bugün ne yaptı Tamer Tuna? Tamer Tuna Telekom'da da aynı böyle oynadı. Açık oynadı. Kazanmaya, futbol oynamaya. Yani bizim sevgili Ümit Kayahan'ın taktiğidir bu. 1-9-1. Ne yapsın Ümit Kayahan da? Anadolu takımına zayıf takım çalıştırıyordu. Sinancım diyordu Ümit Hoca. Mecbur diyor bu şekilde oynaman lazım diyor.
Ne yapabilirim?
Öteki türlü açılırsan diyor işte 5 oluyor açılırsan Ertem.
Aynen öyle.
Yani oynarsan 5 olur.
Aynen öyle.
Oynarsan, oynamaya çalışırsan. Ha ben bunu durdurayım. Futbolu güzelleştirmeyeyim. Oyunu bozayım. Ben sonra kontra yapayım falan dersen belki 1-0, 2-1 ancak işte öyle yenilirsin ama bugün 5, 3-4 tane kaçanlar var. 7-8 olabilirdi. Şimdi bu bizim Şampiyonluk dönemindeki Beşiktaş'ı hatırlattı bize. Bu Göztepe'de bu Göztepe değil. Yani sezona başlayan Göztepe bu Göztepe değil. Eksik oyuncuları var. İnişli çıkışlı bir grafiği var. Ama maalesef bu, ben burada Galatasaray'ın kalecisi Galatasaray maçında Serkan Kırıntılı ile ilgili de burada elini çekiyor falan filan denildi. Şiddetle karşı çıktım. Çocuk kaç tane gol atıyor, gol kurtarıyor dedim. Ve ayrıca da sağ tarafının biraz zayıf olduğunu düşündüm. Sağ <clears throat> tarafa.
Hı hı. Hı hı.
Yediği golde. Kesinlikle ben böyle işte inanmam arkadaş. Bakın bir futbolcu, bir kaleci hele bu dönemde veya bir santrafor hele bu dönemlerde, şu dönem bir, şimdi ne oldu? Fikret Orman maçtan evvel bir şeyler soruyorlar, cevap veriyor.
Doğru.
Değil mi?
Evet.
Var mı o?
Demba Ba bizim evladımız dedi. İzleyelim mi? Çok kısa.
İzleyelim bir, izleyelim bakalım.
Gelsin bir hemen.
Gayet safiyane, temiz kalpli. Fikret Orman hep biz tanıyor. Devamlı.
Aynen öyle.
Ağzı, kalbi bir güzel konuşma yapmış. Dembaba'yı takımda görmek istiyoruz. İşte niye anlaşmadın? Onu ben biliyorum anlaşmasının sebebini. Çünkü Demba Ba o zaman 2,5 senelik bir mukavele istemişti.
Hı hı.
2,5 senelik mukavele istedi. Şu an o zaman Beşiktaş'ta bir de fizik olarak da iyi durumda değildi.
Yetersizdi.
Çok uygun değildi. Alınmadı. Göztepe'ye gitti. Şimdi
Ama bu çok önemli. 2,5 senelik sözleşme istemişti.
bildiğim aynen öyle 2 senelik ve rakamı iyi.
Hı hı.
Şimdi Demba Ba bir, Beşiktaş'a çok büyük hizmet etmiştir. 17 milyon euro mu dolar mı? Zannetmem. Transfer parasına gitti ve Beşiktaş'ın kasasına bu para geldi. Dembaba'dan geldi. Sonra tekrar geri geldi gitti falan. Şimdi arkadaşlar şunu mu söyleyelim? Yani koskocaman Göztepe kulübünü, mazisi büyük, bizim de çok sevdiğimiz bir takımdır, kulüptür. Göztepe'yi her zaman ligde görmek istediğimizi, müthiş taraftarıyla ligde görmek istediğimizi hep söylemişti.
Aynen öyle.
Şunu mu yani? Fikret Orman maçtan önce böyle bir açıklama yaptı. Dembaba'ya gönderme yaptı. Demba Ba gol atmasın. Gol atmazsa biz Dembaba'yı alırız.
Nasıl söyleyeceksin bunu Dembaba'ya?
Hayır hayır. Şimdi bu mesaj, bu röportaj yapıyor ya.
Hı hı.
Yani şimdi Demba Ba bunu duydu. Başkan böyle böyle söyledi, etkilendi. Demba Ba bugün topu oradan, soldaki topu mesela kötü vurdu.
Gol atmayacak. Tamam.
Bilerek avuta vurdu.
Evet.
İstesen de öyle vuruş yapamazsın. Bazılarına bakıyorum dışarı çıkarması lazımmış da falan. Hayır. Bütün santrafordan vurur. İkincisinde şut attı, top direğe vurdu. Direğe nişanladı Demba Ba.
Hı hı. Hı hı.
Arkadaşlar 5 tane atmış Beşiktaş. Demba Ba attı mı atmadı mı falan filan diyoruz. Yapmayın. Hem Tamer Tuna'ya yazık, hem Dembaba'ya ayıp, hem Göztepe camiasına böyle bir yakıştırmayı yapamazsınız. Bakın bunlar ayıp şeyler. Fikret Orman konuşmalı mıydı? Bence konuşmamalıydı. Demba Ba var arkadaş. Bunları söyle ama safiyane, temiz kalpli, yüreğinden geldiğini görmek istiyoruz. Demba Ba ile Beşiktaş anlaşacak mıyız? Anlaşmaz.
Sinan abi, yani başkanın şöyle bence bir eksiği var. Başkan çok Avrupa'yı düşünüyor. Herkesi kendi gibi iyi niyetli düşünüyor.
Ya
Herkesi kendi gibi safiyane düşünüyor. Ve içinden geleni söylüyor. Yani bu çok net bir şey.
bunu söylememesi gerekirdi. Ama dediğim gibi işte burada gazetecilere ne geliyorsa, çünkü art niyetli düşünmüyor.
Bir de sosyal medyaya düştüm. Of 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 of.
Ertem'cim, art niyetli düşünmediği için zaten böyle konuşuyor.
Tabii.
İçinde art niyet olsa başkanın, bakın art niyet olan bir adam bu konuşmayı yapmaz arkadaşlar. Art niyetli olan bir adam, çünkü aman kendine ele verirsin o zaman.
Tabii.
Yani şimdi benim şunu söylüyorum. Demba Ba yani ne yaptı? Bu maçta mouse'tan gol atmadı. Demba Ba gerizekalı mı? Demba Ba ihanet mi ediyor kendi futbolculuğunda? Yani bunu yapan futbolcu zaten o zaman Beşiktaş almaz ki. Yani mouse'tan gol atmayan bir oyuncuyu. Bir tane pozisyonda Fabri'nin kaburgalarını kırıyordu az daha gol pozisyonu, az daha yandan gelen ortada.
Şaka gibi.
Kendini ölümüne.
Evet.
Arkadaşlar yapmayın. Bakın büyük camiaları böyle töhmet altında bu sosyal medyada, bakın yine söylüyorum, Fikret Orman'ın bu konuşması doğrudur demiyorum. Yapılmış safiyane nereye gideceği tam böyle bir infial yaratacağını tahmin etmediği için başkan böyle bir konuşma yapmış. Çok mu önemli değil. Bugün Demba Ba atsaydı, 1-0 kazansaydı ne olacaktı? Çok böyle şeyler olmuştu, çürütülmüştür. Atsaydı diyen Demba Ba ne olurdu? Onun için lütfen böyle şeylere müsaade etmeyin. Böyle şeylere de mal vermeyelim arkadaşlar. Bu kadar.
Dembaba'nın pozisyonu var mı fotoğraf olarak?
Bakın bunu Serkan Kırıntılı için de zamanında Aykut Kocaman şöyleydi böyleydi, bunlar hep söylemişizdir burada. Ben bunlara inanmam.
Bir ara hatırlıyor musun? Abdullah Avcı için söylüyorlardı.
Evet.
Galatasaray'a bilerek maç kaybediyor. Bilmem neye şöyle yapıyor.
Ben futbol adamıyım.
Bilmem neye şöyle yapıyor.
Futbol adamı olduğum için, bunları bildiğim için ben bu tip şeylere prim vermem. Bunlara bana inandırıcı gelmez. Yani bu karakterdeki bir futbolcuyu Beşiktaş zaten almaz. Demba Ba ayrıca da gol atmak ister. Kendini göstermek ister. Göztepe'de büyük bir camia, orada da devam etmek ister. Ayrıca da her hafta bildiğim kadarıyla her maçta atıyor Demba Ba.
Tabii.
Atıyor, goller atıyor.
Ya çok çok iyi bir performansı var yani.
Goller de atıyor. Onun için yani bugün Beşiktaş takımı çok iyi oynadı.
Beşiktaş takımı bugün hakikaten yani ben şampiyon olacağım der gibi oynadı. Bakıyorsun Medel'in müthiş golü, işte Larin oyuna girdi, gol attı, Mustafa oynadı.
Tosic'in golü.
Ha, şunun eleştirisini yapabiliriz. Göztepe ha çok açık oynadı. Açık oynadı. Ama bu da Tamer Tuna'nın oyun sistemi bu. Tamer Tuna bu şekilde oynuyor. Yani ya Beşiktaş'ta kafa kafaya oynarım düşüncesi yanıltır seni.
Yanlış bir sistem değil mi hocam? Yanlış, evet.
Şimdi ilk devre geldiler burada Galatasaray'la oynadılar mesela.
Hı hı.
Galatasaray'a karşı müthiş bir mücadele var.
Hı hı.
Ama o takım daha iyi bir takımdı bu takımdan Ertem. O Göztepe bu Göztepe değil.
Zaten ligin ikinci yarısındaki Göztepe kötü Göztepe.
Aynen inişte çıkışlı bir grafiği var.
Çok kötü ikinci yarıdaki.
Ama Dembaba'yı böyle bir töhmet altında arkadaşlar bırakmayalım. Tamer Tuna'ya da bakıyorum. Bizim Ahmet Hoca tweetler atıyor. Yok şöyle böyle. Ya bu kadar basit mi bu işler ya? Tamer Tuna yani aptal mı yani? Göztepe gibi bir camiayla arasını açmak ister mi? Göztepe'den mi hayatını kazanıyor? Göztepe ona kucak açmış. Antrenörlüğe başlatmış. Böyle bir şey yapabilir.
Ekmek yediği yer ya.
Tamer böyle bir karakterde bir çocuk değil zaten. Abi bunu zaten yapamazsın Ertem. Nasıl yapacaksın?
Sinan abi, Demba Ba da öyle bir çocuk değil bir de ya.
Abi Dembaba'yı tanımam.
Yani hani biliyorsunuz yani hani
Bak Dembaba'yı tanımam. Dembaba Ahmet Baba bilmem. Bir santrafor bunu yapmaz Ertemciğim. Hiçbir santrafor bu şekilde Beşiktaş'a ben gol atmayayım da aman işte başkan bana böyle böyle falan filan bilmem ne falan filan demez.
gelsin. Sinan abi pozisyon bu. Bir ekrana getirelim. İzlemeyenler vardır.
Bakın.
Sol tarafta Demba Ba.
Şimdi buna baktığın
Sağ taraftan gelen yine Göztepe'li futbolcu.
zaman burada çıkaracakmış gibi görünürsün. Ama öyle bir vuruş anı var ki orada top kontra geliyor.
Ben olsam ben de vururum ama.
Onu göremezsin. Bakın santraforlar dünyanın en egoist adamlarıdır. Ceza sahası içinde babasını tanımazlar.
Bir de Dembaba'ysan eğer.
Bakın bu pozisyonda baktığın zaman ya buradan niye çıkarmıyor dersin. Ama pozisyonu maçın içinde baktığın zaman ha vurdu. Kötü mü vurdu? Kötü vurdu. Ama Demba Ba bundan daha uzaklardan attığı goller var.
Tabii canım.
Onun için lütfen bakın üstüne basa basa söylüyorum. Fikret Orman'ın açıklaması tamamıyla safiyane, temiz kalplilikle yapılmış bir açıklamadır. Hiçbir zaman buna ben prim vermem. Bu şekilde bir düşüncesi olan bir başkan bu şekilde açıklama yapmaz. Önümüzdeki bir şey söyleyeceğim size arkadaşlar. Ayrıca Dembaba'yla bir şey söyleyeceğim size.
Ekrana da verin ya.
Ocaktan itibaren de biliyorsunuz değil mi? İsterse Dembaba'yla sözleşme bile yapabilir Beşiktaş. Örnekleri vardır. Transfer bitiminin 6 ay kala, sözleşmesinin bitiminin 6 ay kala bakın kurallara yapılabilir. Ha Beşiktaş'ın öyle bir girişimi var mı? Yok. Demba Ba ile ilgili yok. Net söylüyorum yok. Ama isterse yapabilir. Transfer görüşmesi yapabilir. Prensip anlaşması da yapılabilir. Ama böyle bir anlaşma yok. Bildiğim kadarıyla Demba Ba ile ilgili böyle bir Beşiktaş'ın yaptırımı yok. Ama yani Fikret Orman buradan bunu söyleyecek. Demba Ba öteki taraftan bunu duyacak. Aman ben Beşiktaş'a gol atmayayım.
Aman Ertem ben Beşiktaş'a gol atmayayım. Beşiktaş önümüz sezon beni alsın.
Peki bir soru.
Buyur.
Bir soru diyorum. Bir hatırlatma. Onur Yıldız çok güzel hatırlattı şu anda sevgili yardımcım kulağımdan. Cenk Tosun Gaziantepspor'a
Onur şunu anket yapsana. Ama şunu anket yap Onur voleyde. Orman'ın açıklaması Demba Ba'yı etkiledi mi diye. Bir anket yap. Bakın sevgili voleycilerde Galatasaray'da Fenerbahçe'si var. Lütfen elinizi vicdanınıza koyun. Gerçek anlamda. Bir futbolcu. Ya Demba Ba bir tane aslan olur. Bugünkü iki tane aslan olur. 5-2 biter arkadaşlar. Çünkü Göztepe eski gücünde değil. Yazık. Göztepe büyük bir camia. Göztepe'nin hocasına, futbolcusunu böyle töhmet altında bırakamazsınız. İşte bakıyorum sözleşmelerine menfes edin. Bilmem ne yapın. Ya böyle basit mi bu işler ya?
kimin sözleşmelerini?
Dembaba'yı, Tamer'i.
Tamer Hoca'nın.
Ahmet senin o çakarın. Senin çakarın atmış Ertem.
Sinan abi. Cenk Tosun Gaziantepspor'dayken hatırlarsan 6 ay önce Beşiktaş'la anlaşmış, imzalamıştı. Evet. Ve 6 ay Gaziantepspor forması giydi, Beşiktaş'a karşı da oynadı. Mario Götze Borussia Dortmund forması giyerken Bayern Münih'e karşı oynadı. Bayern Münih'e transfer olmuştu 6 ay öncesinden. Hatta Şampiyonlar Ligi finalinde Bayern Münih'e karşı oynamadı.
Ben Beşiktaş'tan ayrıldım.
Yani bunlar örneği var, yaşanmış şeyler var.
Beşiktaş'tan ayrıldım. Ankara Gücü'ne gittim. Beşiktaş'tan ayrıldım. Ankara Gücü'ne gittim. Engin'di kaleci. 30 metreden gol attım. İkinci bir tane pozisyonda kaçırdım. Vay mouse kaçırdı dediler. Niye kaçırayım ya? Atmak isterim. Bana ne ya? Abi futbolcu her maçı kazanmak ister. Bakın böyle bir şeylere inanma. Hele yabancı futbolcuya kalkacaksın. Diyeceksin ki sen bu maçta atma. O zaman diyecekler ki ulan bunun karakteri bozuk. Biz bunu almayalım derler. Ertem.
Sinan abi yıllarca futbolcularla beraber yattın, kalktın, onlara baktın, yani babalık yaptın. Sen hani sportif direktör değildin Beşiktaş'ta, idari menajer değildin.
Her şeyi yapıyorduk biz, her şeyi.
Beraberdin Beşiktaş'ta beraber. İlhan'ından, Tümer'inden, Zagos'un hepsine kadar, en tecrübelisine kadar, Sergen'ine kadar, en sorumlusundan en sorunsuzuna kadar. Bir futbolcuyu gönderdiğin zaman sen beni göndersen ben sana karşı daha iyi oynamak istemez miyim ya?
Abi ya buna ben bakıyorum.
Dembaba'yı almamışsın sen.
Koca koca adamlara bakıyorum sosyal medyada.
Dembaba'yı almamışsın.
Koca koca adamlara bakıyorum sosyal medyada yazıyorlar. Demba Ba şöyle. Ya bu kadar basit değil. Bu kadar fanatikleşmeyelim. Biraz gerçekçi olalım.
Futbolcu bunu düşünür mü yani? Sen daha iyi bilirsin abi.
Ya Ertemciğim böyle bir şey olabilir mi? Ya Dembaba'nın umrunda mı kardeşim? Demba Ba geldi buraya, Aboubakar üçlü çektirdi Beşiktaş'a.
Evet.
Ya abi bunları aşalım bunları.
Aynen öyle.
Bunları aşalım. Bak Fikret Orman temiz kalpliliğiyle ha olması gereken bir değil ama adam nereye gideceğini düşünmüyor ki. Yani bizde öyle bir medya var ki şu an öyle bir algı var ki sosyal medyada. Aa Fikret Orman bunu yaptı, Dembaba'ya haber yolladı falan da filan da. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bakın ben bunu Serkan en çok çabuk zamanda olduğu için Serkan Kırıntılı için de daha önce Gençler Birliği'nin kalecisi için onlar için de söyledim. Ben bunlara böyle şeylere inanmam. Bir kaleci, bir futbolcu bunları yapmaz. O zaman abi Serkan Kırıntılı ne yapacak yani? Serkan Kırıntılı'yı Galatasaray alacak diye Serkan Kırıntılı ne yapacak?
Aynen ya.
Karaktersizlik yapacak. Almazlar ki.
Olur mu? Kaç tane gol kurtardı Serkan?
Tabii.
Dolayısıyla Demba Ba falan bunlara inanmayalım. Bugün müthiş oynayan bir Beşiktaş vardı. Şahane oynayan bir Beşiktaş vardı. Müthiş bir Talisca vardı. Hemen hemen takımın hemen hemen hepsini beğendim. Müthişti. Bir tane pozisyon var. O pozisyonu bulun. Medel'in gol attığı pozisyon. Ondan mı Beşiktaş alacak acaba?
Evet.
Medel'in gol attığı pozisyonda, şut attığı pozisyonda, hayır abi çocuk kendini kaçırıyor bu tarafa doğru.
Nasıl alanı boşaltıyor? Onu diyorum. Onu diyorum.
Göztepe'li oyuncu. Onun da mı şaibe var? Yapmayın. Arkadaşlar bakın söylüyorum. Buradan ekmek çıkmaz. Lütfen rica ediyorum. Bunlar güzel işler değil.
Etik kuruluna sevk edildi.
Koskoca. Yanlış abi. Koskocaman. Bakın ben bunları örnekleri söylemek istemiyorum.
Kulüpler Birliği Başkanı etik kuruluna sevk edildi.
Bazı teknik direktörlerin daha önceden görüştüğü futbolcular var. Haber yolladığı futbolcular var. Net.
Nasıl yani?
Var biliyorsun Ertem. Nasıl yani deme. Biliyorsun sen de biliyorsun.
Hayır hayır.
Var.
Açalım konuyu anlamında diyorum.
Transfer haberleri var Ertem, bilmiyor musun?
Olabilir.
Var.
Gönderebilir.
Olmaz. O zaman daha kötüydü. Çıktı hepsi medyaya. Bunları da mı söyleyelim biz? Yok. Ben kötüyle örnek göstermek istemiyorum.
Ha, o anlamda söylüyorsun. Tamam.
Bu daha çok farklı bir konu Ertem. Bu çok farklı bir konu. Bu çünkü çok önemli bir konu da değil bu. Ya Demba Ba'dan etki. Bugün Demba Ba iki tane atsaydı ne olacaktı? Ya Demba Ba bugün abi bu Demba Ba zaten Beşiktaş'ta oynayamaz ki bu formuyla. Yani Şampiyonlar Ligi'nde oynayacaksan bu formunla oynayamazsın Ertem.
Doğru.
Oynayamazsın. Bu halinle oynayamaz Demba Ba. Demba Ba'ya ayrıca Demba Ba'ya Göztepe Kulübü Demba Ba'ya kapılarını açmış. Kucak açmış. Yani Demba Ba'ya bir şans vermiş. Tekrar Türkiye'de kalıp oynaması için. Onun için Demba Ba bu tiniyette, bu karakterde bir adam değil belli. Çünkü belli, karakterinden belli. %100 beni kimse inandıramaz arkadaş bak. Kimse inandıramaz. Abi ne goller kaçıyor sıfırdan, yapmayın ya. Ya sıfırdan karşı karşıya ne goller kaçıyor ya.
Biraz önce Barcelona'nın maçını seyrettim. Leganes'le oynanan maçta. 6 pasta kaleci yok. Pique topu dışarı attı.
Bugün Talisca'nın kırdığı bir yandan geldiği pozisyon var. Çıkardı.
Evet.
Kaçırdı orada Lens'in falan.
Son anda Kayleler'in 90. dakikada kaçırdı. Son anda.
Yani bir sürü. Yapmayın. Mehmet Sepil'i gördüm galiba. Bir açıklaması var.
Mehmet Sepil'den önce Mahmut Uslu'nun, Sayın Mahmut Uslu'nun açıklaması.
Dinleyelim.
Beşiktaş'ta Sayın Başkan Fikret Orman, Kulüpler Birliği Başkanı Fikret Orman aynı zamanda etik kuruluna sevk edildi. Bunun da altını çizelim. Bir gelsin ekrana. Fikret Orman'ın
Tamamıyla bir sosyal medyada oluşan bir algıdan dolayı sadece milletin çenesini kapatmak için korkudan alınmış bir karardır.
kesinlikle.
Zaten bu profesyonel o disiplin kurulu, tahkim kurulu, bunlar sosyal medyaya göre bakıyorlar, ona göre karar veriyorlar. Kaç verelim, indirelim mi? Bu kadar işte orada var mı? İnfial var mı? Tepki var mı? Ne yazılıyor, ne çiziliyor? Yapmayın arkadaşlar. Bu açıklamada bir şey yok. Bunun neyini veriyorsunuz ya?
Fikret Orman'ın Demba Ba'yı transfer etmek istediğine dair yapmış olduğu açıklama Türk sporunun etik kurallarına uymamakla birlikte koskoca bir camiayı temsil eden bir başkana yakışmamaktadır. Orman'ın sporcuları ve hakemleri etkilemeye yönelik bu tarz açıklamalar yapması Niyeti ilk seferde anlaşılan ve bu hafta oynanacak maçın tarafsızlığına gölge düşüren niteliktedir. Yani Sayın Mahmut Uslu'nun açıklaması bu. Mehmet Sepil Başkan'ın açıklaması gelsin. Sayın Sepil'in açıklaması, Göztepe Kulüp Başkanı. Fikret Orman'ın bu sözlerine inanmak istemedim. Bu cümleler Göztepe'yi, Beşiktaş'ı, Tamer Tuna'yı ve Demba Ba'yı zor durumda bırakabilir.
Aynen. Aynen öyle.
İki takımın maçından 48 saat önce karşı takımın santraforunu istemek yanlış. Türk futbolu adına üzgünüm. Demba Ba'yı istedi mi ki?
Mehmet Sepil çok başarılı, müthiş bir başkan.
Çok da kaliteli bir başkan.
Yıllardır, yıllardır bütün başkanlar kalitelidir. Çok akıllı, çok iyi yöneten, Göztepe'yi yıllardır uğraşıyor, mücadele etti.
Hı hı.
Geldi 2 senede tak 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 çıkardı. Doğru yöneterek, doğru işler yaparak.
Doğru.
Doğru da bir teknik direktörünü aldı. Demin ne dedim? Demba Ba ve Tamer Tuna'yı Fikret Orman'ın açıklaması zora sokmuştur. Zora sok. Bu ne gibi biliyor musun? Bir penaltı kendini atarsın, hakem penaltı verir. Sonra derler ki ulan emek hırsızı derler, kendini niye attın?
Onur.
Tamam mı? O da der ki abi benim ne günahım var? Benim ne günahım var? Hakem verdi. Ben düştüm, hakem verdi der. Bu da böyle yani. Şimdi Tamer'in ne günahı var? Demba Ba'nın ne günahı var Fikret Orman'ın yaptığı açıklamadan? Evet, Mehmet Sepil'in açıklamasına sonuna kadar katılıyorum. %100 katılıyorum. Zor duruma sokmuştur. Ama safiyane, safça yapılan, içtenlikle yapılan bir açıklama.
Hı hı.
Kötü niyeti olan bir adam bu açıklamayı yapmaz Ertem.
Aynen öyle.
Kötü niyeti olan bir adam bu açıklamayı yapmaz. Bu açıklamayı gizlice menajerine haber yollarlar, seni alacağız derler. Dikkat et derler Ertem.
Kesinlikle.
Seni alacağız, dikkat et derler Ertem. Bu işler böyledir Ertem.
Mesaja bak, mesaja bak, mesaja bak.
Anladın mı?
Tabii.
Alacağız, dikkat et. Bunu kalkıp da böyle bütün Türkiye'ye ta kutuplara kadar herkes duysun diye çıkıp televizyonda da bu işler söylenmez arkadaşlar. Yapmayın. Bakın Fikret Orman'dan daha çok Fikret Orman ceza alsın almasın o beni ilgilendirmez. Ama Demba Ba'yla Tamer Tuna'ya ve Göztepe camiasına ayıp ediyoruz. Onların hiçbir günahı yok. Tamer Tuna'nın ne günahı var abi? Fikret Orman açıklamasından. Demba Ba'nın ne günahı var Fikret Orman açıklamasından sevgili arkadaşlar? Yapmayın. Lütfen yaptınız mı anketi? Voleyde.
Evet, geliyor şu anda.
Yap o anketi.
Voley anketi geliyor. Sinan Engin'in voleyde yaptığı açık anket. Fikret Orman'ın Demba Ba için konuşmaları sizce Demba Ba'yı etkiledi mi?
Yanlış.
Evet, etkiledi. %68.8. Hayır, etkilemedi. %31.2. Dünya çapındaki bir futbolcunun Fikret Orman'ın Beşiktaş Kulüp Başkanı Sayın Fikret Orman açıklamasından etkilendiğini düşünüyor ağırlıklı olarak voleyciler.
Yanlış bir anket arkadaşlar. Sevgili voleyciler. Sevgili voleyciler lütfen sağduyulu olalım. Bakın yapmayın. Bu herkesin başına geliyor. Burada başka takımlarla ilgili, futbolcularla ilgili yapıldığı zaman da benim fikrim aynıdır.
Üstüne basa basa koskocaman Göztepe camiasına böyle bir algı yapıştıramazsınız. Tamer Tuna'ya, Dembaba'ya bunu yapıştıramazsınız. Bu Beşiktaş takımı bugün müthiş oynadı. Demba Ba bugün 2 tane atsa maç 5 olur, 3 olur. Ama ayıp ediyorsunuz. Ayıp ediyorsunuz. İşte Göztepe taraftarı işte tepki göstermiş Dembaba'ya. Niye gösterecek arkadaşlar? Zannetmiyorum. Göztepe taraftarı çok aklı başında taraftardır. Futbolu iyi bilirler. Yıllardır, yıllardır Türkiye'nin her yerine 5 bin, 10 bin giderler. Takımlarını desteklerler. Onun için lütfen Göztepe taraftarı, bu iki tane çocuğun günahı yok. Ne Tamer'in ne Dembaba'nın. Hiçbir günahı yok. Fikret Orman bir açıklama yapmış. Bak örnek verdim ya.
Tabii.
Bizim Dinçer'le beraber lokantada oturuyoruz. Sana anlattım ya Ertom.
Doğru.
Umut yaşıyor Umut. Umut Bulut.
Evet.
Umut'a dedim ki Umut pozisyon penaltı mı oğlum dedi. Niye attın kendini?
Biliyorum. Evet.
Abi ben ne yapayım dedi. Hakem verdi dedi.
Aynen öyle.
Şimdi ben ne yapayım diyor. Fikret Orman böyle bir açıklama yapmış. Fikret Orman böyle açıklama yapmış. Ne yapsın? Onun için burada lütfen bu algıya yenik düşmeyelim. Bugün sana adalet her takıma, her futbolcuya lazımdır. Ama ben buradayım. Sonuna kadar haklının yanındayım. Ben yolda gördüğü zaman beni futbolcu, abi Allah razı olsun, doğruyu söylüyorsun. Doğru o arkadaş. Doğru o. Demba Ba adamoğlu adamdır. Tamer de adamoğlu adamdır. 5 tane yemek ister mi Tamer ya? Kendini ispatlamaya çalışıyor. 3 sene sonra burada Beşiktaş yenecek. 2 sene sonra Beşiktaş'ın hocası olmak isteyecek ya. Böyle bir şey olabilir mi? Mouse'tan kaybetti. Hep öyledir zaten.
Reklama gidiyoruz Sinan abiciğim.
Ne çabuk ya.
Acil reklama gidiyoruz. 3 dakikalık. 180 saniye. İçinizden sayabilirsiniz. 180 saniyelik bir reklamımız var. 3 dakika, 3 dakika sonra çok önemli kasetler var.
Oo, neler var ya.
Dembaba'nın röportajı var. Gökhan Gönül'ün bir cevabı var birazdan.